Şimdi kimyasal tepkimelerde girenlerdeki atomların tür ve sayısı çıkanlardaki atomların tür ve sayısına eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Bakın burada dört tane karbon var. O zaman burada da dört tane karbon olacak. Yani X dediğimiz şey dört. Hidrojene geldiğimizde ise arkadaşlar bakın burada dört çarpı ikiden sekiz tane hidrojen var. Öyleyse burada da sekiz tane hidrojen olması gerekir. O zaman Y de sekizdir diyoruz. Cevabımız dört ve sekiz E seçeneği. Şimdi verilen tepkimeler en küçük tam sayılar ile denkleştirildiğinde demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi burada iki tane azot, iki tane oksijen var girenlerde. Birinci tepkime için konuşuyorum. O zaman burada birer tane var. Burayı iki ile çarpıyoruz arkadaşlar. Ee, girenlerin katsayıları toplamı, ürünlerin katsayıları toplamı. Bakın burada bir, bir, iki yapıyor. iki de burada var. O zaman bu eşit oldu. Şimdi buraya geldiğimizde yine arkadaşlar iki hidrojen, iki brom var. O zaman yine de burayı iki ile çarpıyoruz arkadaşlar. Yine bakın bir, bir, iki, burada iki. Bu da aynı, aynı şekilde eşit oldu arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimizde ise arkadaşlar bakın N O iki, bir azot, iki oksijen. Tamam, N O iki bakın. Burada bir tane F var. O zaman burayı bir bölü iki ile çarpmamız gerekir arkadaşlar. En küçük tam sayı dediği için bir bölü iki tam sayı çevirmek için burayı iki ile çarparız. Bu bir olur. O zaman bu da iki olur arkadaşlar. O zaman girenler üç oldu. Çıkanlar ise iki oldu. Burada ise eşitlik sağlanamadı. Tamam, cevabımız bir ve iki B seçeneğidir. Şimdi tepkimesi M N O ikinin katsayısı iki olacak şekilde denkleştirildiğinde hemen buraya ikiyi yazalım arkadaşlar. Buraya ikiyi yazarsak bakın burada iki tane M N olur. O zaman burayı da iki ile çarpmamız gerekir. Tamam. Aynı şekilde arkadaşlar bakın iki çarpı ikiden dört tane oksijen olur. O zaman burayı da dört ile çarpmamız gerekir. Çünkü burada bir tane oksijen var. Evet, şimdi hidrojenden gidebiliriz. Klorlardan gidebiliriz arkadaşlar ama denklemimiz tamamdır artık. Şimdi hidrojenden gidersek eğer arkadaşlar bakın burada dört çarpı iki sekiz tane hidrojen var. Burada bir tane hidrojen var gördüğünüz gibi. O zaman burayı da sekize çarparız arkadaşlar. Tamam. Şimdi burayı sekize çarptığımızda sevgili arkadaşlar buradaki klor miktarı, burada bir tane klor olduğu için sekiz tane oldu. Şimdi burada iki çarpı ikiden dört tane klor var. O zaman sekiz tane olması için bize dört tane daha klor lazım. O zaman burayı iki ile çarparız arkadaşlar. Tamam. Şimdi ürünlerin katsayıları diyor arkadaşlar. Bakın iki, dört, dört de burada var. sekiz. Şimdi giren ve ürünlerdeki maddeleri tek tek yazalım arkadaşlar. Bakın şöyle ayırıp üç tane X'imiz var. Daha sonra arkadaşlar bakın burada sekiz tane hidrojen. Yine arkadaşlar bakın şöyle sekiz tane azot. sekiz çarpı üç dersek arkadaşlar yirmi dört tane de oksijen var. Şimdi ürünlere bakarsak arkadaşlar bakın burada hemen üç tane karbon. Ee, üç çarpı iki altı oksijen. Oksijenleri isterseniz bir tek tek yazalım, toplayalım. Sonra bakın burada sekiz çarpı birden sekiz tane oksijen. Burada arkadaşlar on çarpı birden on tane oksijen. Tamam, bu şekilde. Yani o zaman ne oldu? Ee, altı, sekiz, on, yirmi dört tane oksijen oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakın azot. Mesela burada yine sekiz tane azotumuz var.
Ve hidrojenimiz arkadaşlar on çarpı ikiden yirmi tane de hidrojenimiz var. Tamam, ürünler kısmında. Evet, tamamını yazdık. Şimdi e, arkadaşlar sekiz hidrojen, yirmi hidrojen. Şimdi şu olanları bir götürelim isterseniz. sekiz azot, sekiz azot o gitti. yirmi dört oksijen, bakın o da gitti arkadaşlar. Şimdi geriye yirmi hidrojen, üç karbon. Şimdi burada üç x'imiz var. Şöyle üç çarpı. Şimdi üç karbon, o zaman bir tane C olacak arkadaşlar X'in içerisinde. Hidrojene geldiğimizde bakın burada yirmi tane var. Burada sekiz tane vardı. Geriye ne kaldı? on iki. Yani burada on iki tane daha hidrojen olması gerekiyor arkadaşlar. O da X'in içerisinde olacak. Katsayısı üç olduğuna göre o zaman burada dört tane de hidrojen olması gerekir ki üç çarpı dört on iki olsun. Öyleyse X dediğimiz şey C H dört olmalıdır sevgili gençler. Evet, yine arkadaşlar girenlerdeki maddemiz X artı diyoruz arkadaşlar. altı çarpı ikiden on iki tane hidrojenimiz var. Ve altı çarpı birden de arkadaşlar altı tane oksijenimiz var. Şimdi ürünlere bakarsak arkadaşlar bakın burada hemen üç tane M G var. Şöyle yazdık. Şu ikiyi dağıtıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla üç çarpı ikiden altı oksijenimiz var. üç çarpı ikiden altı hidrojen. Evet, yine arkadaşlar iki çarpı üçten artı altı hidrojen de burada var. Tamam. Ve e, başka da arkadaşlar iki tane de azotumuz burada gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi on iki hidrojen gitti arkadaşlar. altı oksijen o da gitti. Öyleyse X'in yapısında ne olması gerekiyor? üç magnezyum, iki tane azot olması gerekiyor. Yani X M G üç N ikidir. Doğrudur. Evet, X'i yazalım arkadaşlar. M G üç N iki dedik. Tamam. Şimdi X'in yapısında beş cins değil arkadaşlar. Magnezyum ve azot iki cins atom vardır. Bu ifade hatalıdır diyoruz sevgili gençler. E, tepkimede madde çeşidi sayısı değişmemiştir. Yani madde tür sayısı arkadaşlar. Şimdi magnezyum nitrür ve H iki O iki tür madde giriyor. Magnezyum hidroksit ve amonyak yine iki tür madde çıkıyor. O zaman bu ifade de doğrudur. Tamam. Cevap bir ve üç. Kimyasal tepkimeleri denkleştirirken sevgili arkadaşlar nötral tepkimelerde atom sayısına dikkat ederiz ama böyle iyonik tepkimelerde ise yük denkliğine de dikkat etmemiz gerekir. Şimdi atom sayısının eşitliğine baktığımızda arkadaşlar şimdi hidrojenden gidelim. sekiz hidrojen. Bakın burada da sekiz tane hidrojen. Bir tane M N, burada da bir tane M N, dört tane oksijen. Yine dört çarpı birden dört tane oksijen var arkadaşlar. Ee, o zaman hidrojen, M N ve oksijen tamam. Geriye ne kaldı? Demir beş X, beş demir. O zaman X eşittir demir atomu. Evet, şimdi ama arkadaşlar bakın burada yüke dikkat edeceğiz. Nasıl yani Gökhan Hocam? Şimdi beş çarpı üç on beş. iki de burada var. Buranın toplam yükü artı on yedi arkadaşlar. Tamam değil mi? Artı on yedi. Şimdi burası artı on yedi. Öyleyse burasının da artı on yedi olması gerekir arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi burası artı sekiz, eksi bir, artı yedi, artı on da buradan gelmesi gerekiyor. Artı on da gelmesi için x'in yükünün artı iki olması yeterli olacaktır diyoruz. Cevabımız C seçeneğidir.
Kimyasal tepkimelerde atomların cinsi ve sayısı korunur. Molekül sayısı korunabilir ya da değişebilir arkadaşlar. E, katı kütlesi ise yine değişebilir ya da değişmeyebilir diyoruz. O zaman hangileri korunacaktır? Atom cinsi ve sayısı korunacaktır. Cevap yalnız bir A seçeneğidir. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle değişmez arkadaşlar. Değişebilirleri arıyoruz. E, maddelerin kimyasal özelliği, kimlik özelliği değişir. Toplam hacim basınç değişebilir arkadaşlar. Toplam mol sayısı değişebilir. Atomların proton nötron sayısı değişmez. Öyleyse üç tane özellik değişebilir diyoruz. Cevap C seçeneği. K C L üç yani potasyum klorat katısının ısıtılması denklemi arkadaşlar. üç D olduğu gibidir. E, potasyum klorür ve oksijen gazı açığa çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla oluşan gaz oksijen gazıdır. Doğrudur arkadaşlar. K C L üçün ısıtılması kimyasal bir değişimle gerçekleşir. Çünkü farklı maddeler oluşmuş. Bu da doğrudur ve cevabımız E seçeneğidir. Evet, şimdi normal koşullarda pistonlu bir kapta gerçekleşiyor arkadaşlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Şurada pistonlu bir kap ve gaz fazında bir tepkime gerçekleşiyor. Şimdi tepkime sonucunda sıvı oluşuyor arkadaşlar. Sıvı olduğu için gaz miktarı azalıyor. Gaz miktarı azalırsa piston aşağı doğru iner ve hacmi küçültür arkadaşlar. Değişmezi arıyoruz. O zaman biri eledik. Molekül sayısı denk bir tepkime arkadaşlar. Bakın üç molekül girmiş. bir iki. Burada da yine bir iki, üç molekül çıkmış. Yani değişmemiş. Toplam elektron sayısı, toplam proton sayısı kimyasal tepkimelerde değişmez. Toplam kütle, atomların cinsi ve türü arkadaşlar ve sayısı yine kimyasal tepkimelerde değişmez. Öyleyse iki, üç ve dört cevap D seçeneği. Şimdi burada sırayla gidelim arkadaşlar. Şöyle yazalım. C S iki karbon disülfür diyoruz arkadaşlar. Artı üç tane O iki, C O iki artı iki tane. Şimdi arkadaşlar burada iki tane kükürt var. O zaman kükürtün biri burada olacak. Katsayısı iki olduğu için. Ee, oksijen bakın burada üç çarpı iki altı tane, ikisi burada. dört tane oksijen lazım. O zaman iki tane de oksijen burada olacak. Katsayısı iki olduğu için. O zaman X'i bulduk. S O iki. Tamam, bakın şunları hemen eleyelim arkadaşlar. Şimdi getireceğiz arkadaşlar X'i burada yerine koyacağız. X S O iki artı H iki O direkt toplayıp Y'yi elde ediyoruz arkadaşlar. Yani H iki S O üç. Tamam. O zaman onu da bulduk arkadaşlar. Bakın H iki S O üçler kalsın diyoruz. Tamam. Daha sonra bakın onu da getirip arkadaşlar burada yerine koyuyoruz. H iki şöyle çekelim onu da. H iki S O üç artı iki tane N H üç. Buradan da ne oluşacak arkadaşlar? Amonyum sülfit N H dört iki S O üç şeklinde oluşacak. Tamam. Evet, öyleyse cevabımız sülfat değil, sülfit yani E seçeneği.
Denklem denkleştirirken yapısında en çok atom içeren bileşiğin, molekülün katsayısı bir alınır arkadaşlar. Yani bakın burada ürünlerdeki B A üç P O dört iki katsayısını bir alacağız. O zaman bakın burada üç tane baryum var. Burada bir tane var. O zaman burayı üç ile çarpıyorum arkadaşlar. P şu iki dağıtılıyor arkadaşlar içeriye. O zaman iki tane P var. Burada bakın bir tane P var. O zaman burayı da iki ile çarpıyorum. Tamam. Şimdi hidrojenden gitmemiz yeterli olacaktır. Oksijenden de gidebilirsiniz arkadaşlar ama hidrojen yeterli olacaktır. üç çarpı iki altı tane hidrojenimiz burada var. iki çarpı üç altı tane de burada var. Yani girenlerde toplam on iki hidrojen var. Öyleyse arkadaşlar burada da on iki tane hidrojen olması için burayı altı ile çarpıyorum. Tamam. H iki O'nun katsayısını soruyor. altı.